Ben seni çok sevdim. Ve sevdiğimden de hiç pişman olmadım. Pişman da olmak istemiyorum. Tamam mı? Hatırladığım zamanda. Ben 3 haftadır senin ne sesini ne varlığını evin içerisinde göremiyorum. Sen varlığını evde hissettirecek hiçbir şey yapmadın Aycan. Ne yaptın? Bana söyle. Ne yaptın?
Sana defalarca yazdım, aradım.
Bana nereye aradın?
Seni.
Kendi özel telefonumu. Ben de sana aynı şekilde aradım ve sana mesajlar yazdım. Evin içerisinde Onur ben buradayım dedirttirecek bir hareket yaptın mı? Bir mektup yazdın mı? Bir şey gönderdin mi?
Ben bunların hiçbirini o zamanlar düşünemedim, kusura bakma.
Bir şey yaptın mı? Sen her şeyi düşünen bir insanken niye bunu düşünemiyorsun?
Ama sana zaten sevgimi, dışarıda seni eğer eve giremesem bile dışarıda sana olan sevgimin her zaman devam edeceğini ve her zaman senin yanında olacağımı, hayatım boyunca bunu istediğimi ve seninle bazı şeylerin en lüksünü değil de seninle sadece yan yana olabilmek istediğimi hep bunları söyledim.
Peki mevzu en lüks değil. Bak mevzu en lüks değil.
Evet, ben sana hediye göndermeyi ya da mektup göndermeyi bak anladım.
Mevzu en lüks değil. Benim zaten hediye değil. Hediye değil. Sen bana eğer şunun hesabını soruyorsan, sen bana şunun hesabını soruyorsan gittiğin hafta hatırlar mısın?
Onu düşünememiş olabilirim.
Bana bir mesaj attın. Oo, talipler geliyormuş sana. Ki benim gelen taliplere tavrımı daha, ki sen beni çok iyi tanıyorsun.
O zaman İnternette yazdığında üstüne söyle.
Ki sen beni çok, bak mevzu kıskançlık falan olmasın sakın. Sen beni çok iyi tanıyan bir adamsın. Benim sen varken başka birine daha 2 günlük gitmişsin, seninle iletişim halindeyken gidip ne yapacağım? Başka bir kadını mı tanıyacaktım senin üzerine?
Onur, öyle olsa senin onları düşünsem sana böyle gelip sarılmam. O bir sitem, anlıyor musun? Yanında olamadığım için, o evde olamadığım için bir sitem.
Hayır. Ama hayır. Bak bunların hepsi
Şunu şurada bir söylemek istiyorum.
bir haksızlık.
Sen beni görünce nasıl bak 3 haftadır beni görmüyorsun.
Aycan, niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Şu an ağlama.
Canım sıkılıyor. Ben sabaha kadar nasıl mutlulukla bekledim biliyor musun?
Ben nasıl mutlulukla, ben nasıl bekledim biliyor musun seni?
Sarılacaksın zannettim.
Benim nasıl beklediğimi biliyorsun.
Ama ben artık bak
Sen cumartesi günü senle evin içerisinde, kızlar evinde, bahçede seninle konuşurken çıkıp gittin ya, arkandan ne dedim? Bir daha benimle konuşamayacaksın dedi. Ama sette dışarı çıkarken eşyalarını toplayıp ve gittin. Bencilce tek başına gittin. Ve ben ne dedim?
o bir sinirle, öfkeyle olan bir şeydi.
Orada bir dakika. Orada görevli ablamıza ne dedim? Saatini takmadan gidiyor dedim. Çabuk dedim şey yapın. Onu yakalayın dedim. Sen ne yaptın?
Onur, o gün sinirliydim bak.
Gitmeyi tercih ettin. Dinleyeceksin beni. Bunların hepsini anlatacağım.
Sen de kaç gün beni aramadığını biliyorsun Onur.
Tamam mı? Evet, ben geçen hafta,
Kaç gün aramalarıma cevap vermediğini biliyorsun.
geçen haftadan beri seni aramıyorum.
Kaç kez sana yalvardım ya.
Evet, sana geçen haftadan beri cevap verim.
Ben yalvardım sana, yalan mı?
Bana Bak
Yalan mı? Ben sana yalvardım.
bana yalvardın mevzusu değil.
Onur, önemli olan ben miyim, o ev mi? Bunu söyle bana.
Bana yalvarma mevzusu değil.
Önemli olan ben miyim, o ev mi? Ben doktorlarıma kendimi ezip, ben biraz toparladım kendimi, ben o eve gelmeyi karar vermiştim.
Sen beni bu sınava tabi tutamazsın. Sen beni böyle bir sınava tabi tutamazsın.
Ben sana hiç sınava tabi tutmuyorum.
Ben böyle bir sınava tabi tutacak hiçbir şey yapmadım.
Ben şu an sevgini, ben sana yaptın demiyorum.
Tamam mı? Ben seni aslanlar gibi sevdim.
Ben sana yaptın demiyorum.
Dimdik de durdum.
Ben de aslanlar gibi sevdim.
O evin içerisinde durmama rağmen de aslanlar gibi durdum.
Ben de aslanlar gibi sevdim. Ben de aslanlar gibi sevdim.
Sen
Önemli olan o evde olup olmaman değil. Ben burada mıyım Onur? Sen onu söyle. Ben evde değil de burada mıyım?
Aycan.
Buradaysam bunlar ne? O ev mi ben mi? Ben sen olsaydım ne yapardım biliyor musun? Bu eşyaları yanıma alırdım.
Neler yaşadığımızı biliyor musun?
Aynı Sibel'in beklediği gibi. Beklerdim ve var ya beni oradan gönderene kadar beklerdim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçek sevgi ne demekmiş göreceğiz.
Beklerdim.
Gerçek sevgi ne demekmiş göreceğiz. Bana başka ilişkilerden örnek vermene gerek yok Aycan.
Beklerdim, tamam mı? Hayır, beklerdim.
Kiminle ilişki yaşadığını çok iyi biliyorsun. O evde gerçek ilişki kim, nasıl yaşadığını sen çok iyi biliyorsun.
Beklerdim ben seni.
Bana bunları söylemene gerek yok.
Ben seni beklerdim.
Ben seni bekledim.
Ben ne yapardım biliyor musun?
Aslanlar gibi bekledim. Ben senin gibi Hiç gerek yok.
Bunlarla beklerdim. Önüme koyardım da beklerdim.
Hiç gerek yok Aycan.
Eyleyin beni derdim.
Ben demedim mi? Ben yapmadım mı?
Bunu derdim.
Sen ne yaptın? Kendini aklamak için sosyal medyadan açıklamalar yaptın. Şu an ağlaman hiçbir şey değiştirmeyecek.
Benim kimseye aklamak önemli değil.
Bak ben buraya düzgün bir şekilde seninle konuşmaya geldim. Ama bu şekilde davranırsan daha dik bir duruş sergilerim. Daha dik bir Onur görürsün karşında.
Daha dik ne olacak?
Yaşadığımız bütün her şey adına, bütün güzel günler adına, tamam mı? Hakkım sana helal olsun. Tamam mı? Sen de bana diyor musun?
Helal olsun.
Tamam. Dikkat et kendine.
Umarım mutlu olursun.